Spider-Man aksiyon yönüyle ön plana çıksa da her zaman alt metinde yatan mesajlara da odaklanan bir hikaye örgüsüyle hani karşımıza çıkıyordu. Hem bu sebepten hem de isterseniz hani garibanlık deyin, isterseniz de karakter için işlerin bir türlü yolunda gitmemesi deyin, kendimizi Peter Parker'ın yerine kolayca koyuyor olmamız bu karakteri belki de bu kadar sevmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi olmuştur. Ben bir Spider-Man yapımına baktığımda saf aksiyon ne kadar önemli olursa olsun genelde madalyonun diğer tarafına da bakanlardanım. İlk oyun bunu güzel bir şekilde dengelemeyi başarmıştı. Spider-Man iki ise artan sinematik sunum ve keyifli oynanış dinamikleriyle bu olayı korumayı başarmış ve iki katı daha da büyütmüş. İki tane kahraman, iki katı büyük olay örgüsü, iki katı haritayla birlikte Spider-Man iki karşımıza çıktı. Oyun aslında sinematik sunum ve aksiyon anlarında neler sunacağını daha ilk dakikalardan bize gösteriyor. Kum Adam'ın şehre saldırmasıyla birlikte Spidey'nin olaya dahil olmasını izliyoruz. İlk oyunda hatırlarsanız bir helikopter kovalama sahnesi vardı ve bence oyunun en güzel anlarından bir tanesiydi. İşte bu sunum tarzını aslında yeni oyunun geneline yaymayı başarmışlar diyebiliriz. Oyun boyunca oynanış anlarının yanı sıra acaba şimdi nasıl bir aksiyon olacak hissiyatı hakim. Oyunun bu yönünü gerçekten de çok sevdim. Başta da dediğim gibi iki katı aksiyon, iki tane kahraman ve tabii ki oyunun haritası da neredeyse iki katına çıkmış durumda. Açık dünya görevleri karakter gelişimi için oldukça önemli. Seviye atlayarak Peter, Miles ve ortak yetenek ağacını geliştiriyor. Bu yan görevleri yaparak da yeteneklerinizi ve sahip olduğunuz ekipmanlar üzerindeki gelişimleri yapabiliyorsunuz. Burada tabii ki kendini tekrar eden birçok açık dünya görevi de mevcut. Hani açık dünya görevi ve yan görev sistemini birazcık ayırmak lazım. İlk oyundaki o yapının daha da geliştirilerek korunduğunu söyleyebiliriz. Oyunun hikayesi yirmi saatte bitiyorsa bu görevleri yaparak oyunun süresini otuz otuz beş saate kadar çıkarmak mümkün.
Got some great samples.
Ben bu tarz yan görevleri defalarca yapmaktan gerçekten de sıkılan biriyim. Oyunu oynarken genelde ana görev odaklı gittim. Bu görevleri aramaktan ziyade yolumun üzerindeki açık dünya görevlerini yaptım. Yani dengeli bir şekilde yaptığınızda aslında bu görevlerden de sıkılmadığınızı söyleyebilirim.
Clear exit. Gotta get rid of all the hunters.
Hal böyle olunca karakter geri düşmediği gibi sanki boş dolaştığım açık dünya oyunundan ziyade, hani açık dünya görevlerini kovaladığım bir oyundan ziyade tamamen hikaye odaklı bir oyun hissiyatında almayı başardım diyebilirim.
Last This is not on you.
Açık dünya görevleri dışında oyundaki yan görevler çok önemli olmasalar da aslında karakter gelişimini göstermesi açısından iyi bir noktaya sahipler.
You can't run Pete. It's another kind of prison. It's not that easy.
Bunların dışında The Flame tarzı çok daha ağırbaşlı diyebileceğimiz ve bence kaçırmamanız gereken bazı yan görevler de oyuna eklenmiş.
If you run away again, he won't be so forgiving.
Oyunda görev dışındayken dilediğiniz zaman Peter ve Miles arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bu sistem çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Karakterlere özel açık dünya görevleri haritaya serpiştirilmiş durumda. Bu nedenle bu görevlerin bazılarını karaktere özel olarak yapabiliyorsunuz. Ayrıca rutin işlerde diğer karakterlerle karşılaşmak da hoş bir detay olmuş. Mesela Miles ile oynuyorsunuz diyelim ve etrafta dolaşırken bir olay ihbarı aldınız. Olay anına gittiğinizde Peter'ın milleti tokatlamaya başladığını görebiliyorsunuz. Siz de olaya dahil olunca böyle ortak kombolar falan da işin içine giriyor. Gayet keyifli olmuş. Bu arada yapım ekibi yükleme süresini neredeyse yok saymış arkadaşlar. Hızlı seyahat sistemini kullandığınızda bile şak diye haritanın bir ucundan diğer ucuna geçebiliyorsunuz. Tabi şehrin büyüklüğü yeni seyahat yöntemlerini de beraberinde getirmiş. Ağ atarak oradan oraya zıplayabildiğiniz gibi artık havada süzülme yeteneğine de sahibiz. Hatta oyun alanına dağılan hava akımlarını kullanarak bildiğin Süpermen gibi uçuyoruz bile denebilir. Tabi işin içerisine örümcek adam olunca ağ atma olayı bu işin fıtratında var diyebilirsiniz. Ama bir süre sonra bu işleyiş bazılarımız için gerçekten de sıkıcı bir hale gelebiliyordu. Ben özellikle oyunun ikinci yarısında bu hava kanallarını bayağı kullandım. Yok ben ağ atacağım abi derseniz tabii ki bu yöntemi kullanmak gibi bir zorunluluğunuz da yok. Bu arada oyundaki bu hızlı sistem o kadar güzel işliyor ki hani ister ağ atarak ister havada süzülerek bir noktadan bir noktaya o kadar hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz ki oynadığım otuz saat sürelik kısımda bile bir kez bile hızlı seyahat sistemini kullanmadım arkadaşlar. Oyunda zaman zaman kişisel problemler teması işlense de aslında ana hikaye daha çok Kraven ve Venom hikayeleri üzerine yoğunlaşmış. Biraz mahallenizin dostu Örümcek Adam teması arka planda kalıyor diyebiliriz. İşleyiş anlamında simbiyotun olaya dahil oluşu çok güzel işlenmiş. Başladığınız andan itibaren Venom'un yavaş yavaş hikayeye dahil olduğunu görüyorsunuz. Bir süre sonra zaten mikrofonu eline aldığı gibi sahnenin yıldızı oluveriyor. Oyundaki Venom tasvirini oldukça beğendim. Vahşi, hani olması gerektiği gibi işlenmiş. Ekibin zaten ezbere bildiğimiz klasik hikayeden sıyrılıp kendi hikayesini anlatması oyundaki dikkat seviyesini de yukarıda tutmuş. Tabii ki klasik olduğu yönler de var. Simbiyotun Peter Parker'ı daha agresif yaptığı ve onu yavaş yavaş ele geçirdiğine şahit olduğumuz sahnelere yer verilmiş. Sonrasında ise keskin bir dönüşle karşılaşıyoruz. Burada tabii ki spoiler verip canınızı sıkmayacağım ama karakter motivasyonu anlamında bazı karakterler çok iyiyken bazı karakterlerin ise sanki her şey oldu bittiye gelmiş gibi bir hissiyata sahip olduğunu söylemem gerekiyor. Tabii ki Peter Parker'ın simbiyot güçlerine kavuştuğu kısım oynanışı da bayağı bir coşturmuş. Zaten combo çeşitliliği yüksek olan ve özel ekipmanlar dışında yeteneklerimizle hızlıca kullandığımız oyunda simbiyot kostümünü aldığınız anda bildiğin kodum mu oturturum havasına giriyorsunuz. O güç dengesini ve hani karakterin gerçekten de güçlendiği hissini güzel bir şekilde vermeyi başarmışlar. Tıpkı Peter'ın kostümü bırakmak istememesi gibi biz de böyle Venom'un etkisi altına girmeye başlıyoruz.
Aslında Venom'un bu kadar vahşi ve hani güzel bir şekilde tasvir edeceğini bize böyle fragmanlar, oynanış videoları göstermişti. Beni asıl şaşırtan karakter ise Kraven oldu arkadaşlar. Her ne kadar motivasyonu hani kendime daha iyi bir av bulayım olsa da son derece karizmatik bir karakter portresi çizilmiş.
Such a beautiful creature.
Diğer taraftan yani Allah'ım o nasıl bir müzik seçimidir. Karakterin giriş müziği o kadar güzel ki olduğu sahneleri çok daha karizmatik ve gergin yapmayı başarmış. En son Spider-Verse filmini izlediyseniz hani Spider-Man doksan dokuz yani Miguel O'Hara temasını mutlaka hatırlıyorsunuzdur. En az onun kadar iyi ve gergin bir müzik seçiminin sizi beklediğini söyleyebilirim.
I see a man. I sense a beast.
Gelelim oyundaki boss savaşlarına, çünkü arttırılmış bir şekilde karşımıza çıkıyor. Boss savaşları genel olarak keyifli, dodge ve yetenek kullanımı üzerine kurgulanmış. Buradaki genel sıkıntı ise aynı fazı tekrar tekrar yapmanız üzerine kurulu. İlk etapta tabii ki boss savaşlarından keyif alıyorsunuz ama aynı boss'ta aynı fazı üç dört kere hatta beş kere tekrarladıktan sonra tabii ki birazcık sıkıcı olabiliyorlar. Düşman çeşitliliği konusunda ise gerekli düzenlemeler yapılmış. İlk oyundaki ve Miles Morales'teki o benzer yapıdaki düşmanların yerini çok daha farklı savunma, saldırı sistemlerine sahip olan düşmanlar alıyor arkadaşlar. Bu durum sizi dövüş alanlarında tabii ki farklı taktikler ve yetenekler kullanmaya da itiyor. Bu da dövüş alanlarını daha keyifli bir hale getiriyor. Unutmadan dövüş sisteminde tabii ki dodge, ağ atma, zıplama gibi dinamiklerin yanı sıra kontratak sistemi de oldukça önemli. Hatta normalde yeteneklerinizin işte bekleme süresi milleti patakladığınızda dolarken kontratak sistemine geçtiğinizde çok daha hızlı bir şekilde yetenek sisteminin dolduğunu görüyorsunuz. Zaten sizi zorlayan düşmanlarda da kontratak sistemini kullandığınızda çok daha kolay bir şekilde geçebiliyorsunuz. Diğer taraftan Mary Jane görevleri neden bilmiyorum ama oyunda yerini korumuş. Elindeki şok tabancasıyla yapılan bir güncelleme ile birlikte Mary Jane gerçekten de gelene geçene tek atıyor. Arkası dönük düşmanlarla dolu alanlarda dolaşıyorsunuz. Bu sefer ilk oyundaki kadar sıkıcı değiller ama olmasa daha iyi olurmuş hissiyatından da kurtulamıyorsunuz.
Training with Sable paid off sooner than I'd hoped.
Hani özellikle böyle Peter'ın etrafta dolaştığı bazı eşyaları böyle incelediği kısımlar var. Hani M J'yi sadece böyle dedektiflik, olay örgüsünü çözme konusunda kullansalarmış bence çok daha dengeli bir işe imza atabilirlermiş.
Oh man, I've been wanting to play that. Can't seem to find the time.
Ama tabii ki neyse ki çok uzun sürmeyen bir sekansa sahip oldukları için hani bu kadar kusur <laughs> kadı kızında da olur deyip geçebiliyorsunuz. Oyun görsel açıdan zaten çok iyi duruyor arkadaşlar. İki farklı grafik modu ile yine ışıklandırmaya ve tabii ki performansa odaklanılmış. Performans modunda gerçekten de oyun altmış F P S'te yağ gibi akıyor. Bu kadar sorunlu oyunun çıktığı bu dönemde Insomniac Games gerçekten de tecrübesini konuşturmuş.
Ekibi bu konuda tebrik etmek gerek. Grafiklerde kaplama kalitesi kadar hoşuma giden bir diğer detay da doluluk oranı oldu. Caddeler çok <laughs> zeki olmasalar da insanlarla ve ilk oyuna göre çok daha böyle kalabalık araçlarla e, hani yaşayan şehir hissiyatına sahip. Böyle uzaktan ağ atarak dolaştığınızda aşağıda gerçekten de New York'un o kalabalık temasını son derece hissediyorsunuz ki bu da atmosferi müthiş şekilde etkiliyor. Tabii ki bu kadar yoğun bir işleyişe sahip olan oyunda çok sık olmasa da zaman zaman bazı komik hatalarla da karşılaşabiliyorsunuz.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Sonuç olarak Spider-Man iki Amerika'yı yeniden keşfetmemiş ama ilk oyunun üzerine koyarak bizlere yepyeni bir macera sunmayı da başarmış. Hem teknik açıdan hem de oynanış yönünden zengin bir yapım var arkadaşlar karşımızda. İlk oyunu sevdiyseniz zaten bunu ayıla bayıla oynayacağınızı garanti edebilirim. Tabii ki ilk oyunu sevmeyen bazı oyuncular da var. Hani o nedenle bu oyundan böyle çok farklı bir yapım beklentisi içine girmesinler. Sonuç olarak aynı dinamikler üzerine kurulan yepyeni bir oyun var karşımızda. Ben oynadığım otuz saat süresince çok keyif aldım ve oyun bana gerçekten de güzel bir örümcek adam deneyimi yaşatmayı başardı. Biraz hastayım arkadaşlar. Sesim bu nedenle kötü çıkmış olabilir ama bu videoyu da geciktirmek istemedim. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Tabii ki oyunla ilgili e, yorumlarınızı lütfen aşağıda benimle paylaşmayı ve videoyu beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.